Evet değerli arkadaşlar, şimdi ikinci, ikinci basit makinemiz makaraları göreceğiz. Makaraları arkadaşlar iki başlık altında göreceğiz. Birincisi sabit makara, ikincisi arkadaşlar hareketli makara. Şimdi sabit makara nedir arkadaşlar? Sabit makara şudur. Adından da anlaşıldığı gibi sabit bir eksen etrafında dönebilen, yükle birlikte hareket etmeyen makaralara biz ne diyoruz? Sabit makara diyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar ortası bir e, çubukla diyelim bir yere sabitlenmiş, duvar olabilir, bir engel olabilir. Ve bu e, sabit diskin etrafında ip yardımıyla bir tarafta yükümüz var, bir tarafta da bu yükü dengede tutan kuvvetimiz var diyoruz. Sabit makaraları nerede kullanabiliriz arkadaşlar? Bayrak direklerinde bayrağı yukarı çıkarırken şu kısımdan sabit makara düzenimiz vardır. İnşaatlarda ağır yükleri yukarı çıkmada kullandığımız sistemler sabit makaralardır. Sabit makaralarda arkadaşlar şöyle, yükün değeri kuvveti her zaman eşittir. Yani örneğin on Newton'luk bir yükü yukarı çıkarmak için veya şu an dengede tutmak için aşağı on Newton'luk kuvvet uygularız. Dolayısıyla arkadaşlar uygulanan kuvvetin değeri her zaman yüke eşittir. Bu nedenle sabit makarada hiçbir zaman kuvvetten kazanç ve kayıp, yoldan da kazanç ve kayıp yoktur. Bizler sabit makarayı niçin e, kullanıyoruz arkadaşlar? Sadece kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlamak için kullanıyoruz. Önemli, dikkat edelim bu noktaya. Sabit makaralar sadece kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlayan araçlardır diyoruz. Az önce de izah ettiğim gibi ipi aşağı doğru kuvvet çektiğimiz zaman yükümüz de kuvvete zıt yönde hareket ettiği için arkadaşlar kuvvetin yönünü değiştiririz diyoruz. İkinci makara çeşidimiz hareketli makara. Bir eksen etrafında dönebilen, görüldüğü gibi bir eksen etrafında dönebilen arkadaşlar, yükle birlikte hareket eden makaralara biz hareketli makara diyoruz. Şöyle ki arkadaşlar makaramın ortası bir iple arkadaşlar yüke bağlı görüldüğü gibi ve makaramın bir ipi sabit bir yere bağlanmış, diğer tarafı da boşta görüldüğü gibi. Örneğin arkadaşlar ağırlığım ne olsun? on Newton ağırlığındaki bir yükü e, yukarı çıkarmak için arkadaşlar ne kadar kuvvet uygularım? Görüldüğü gibi arkadaşlar şu yükü iki ip taşıyor. Bir ve ikinci ipimiz taşıyor. on Newton'u ikiye böldüğüm zaman her bir ip beş Newton'u taşımış oluyor. Dolayısıyla uygulanan kuvvetim de beş Newton oluyor. Dolayısıyla her zaman sabit makaralarda arkadaşlar kuvvet yükün yarısına eşittir.
Ve buradan bu durumda da ne oluyor arkadaşlar? Bu durumda da kuvvetten iki kat kazanç oluyor. Hatta kuvvet kazancını bulalım burada. Kuvvet kazancını nasıl buluyorduk? Yükümüzü arkadaşlar kuvvete bölerek buluyorduk. Yükümüz ne kadar? on Newton ağırlığında, uygulanan kuvvetimiz de beş Newton olduğu için kuvvet kazancımız iki kat diyoruz. Aynı zamanda iki kat kuvvetten kazanç varsa yoldan da iki kat kayıp olacaktır. Ne demek arkadaşlar? Bu yükü ben bir metre yukarı çıkarmak için kuvvetin bağlı olduğu ipi de iki metre çekerim. Dolayısıyla da ne oluyor? Ee, yoldan da iki kat kayıp olmuş oluyor. Önemli arkadaşlar, hareketli makarada yükü bir metre yükseltmek için kuvvetin uygulandığı iki metre çekilebilir. Dolayısıyla burada da yoldan her zaman iki kat ne vardır? Kayıp vardır diyoruz. Evet, kuraldır. Bir hareketli makarada önemli kuralımız her zaman kuvvetten iki kat kazanç ve yoldan da iki kat kayıp vardır. Bu iki hareketli makarada katlanarak gidiyor. Dört kat kazanç ve dört kat kayıp olduğunu birazdan palangalarda göreceğiz arkadaşlar. Şimdi palanga diyoruz. Palanga nedir? Sabit ve hareketli makaranın bir arada kullanılmasıyla meydana gelen düzeneye biz palanga diyoruz. Palangalar aynı zamanda bir bileşik makinedir. İleride göreceğiz bileşik makinenin ne olduğunu. Çünkü iki farklı e, basit makine kullanıyor. Hem sabit hem de hareketli makara, makara olduğu için palangada bileşik ma- makine düzeneği oluyor. Şimdi arkadaşlar palangalarda yükü dengeleyen kuvvetinin büyüklüğünü bulmak için şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. Kuvvet yükü, yükü yukarı çeken ip sayısına bölerek buluyoruz. Şöyle izah edeyim ben sizlere isterseniz. Mesela şu palanga sistemimizde görüldüğü gibi arkadaşlar yükümün ağırlığı nedir? Hatta şu mesela ortası yüke bağlı olduğu için bu nedir arkadaşlar? Hareketli makaradır. Ortası bir engelle sabit bir yere bağlı olduğu için sabit makaradır. Şu sistemde palanga sistemidir. Şimdi e, kuvvetimizi nasıl buluyoruz? <clears throat> Yükümüz altmış Newton. Bu yükü taşıyan arkadaşlar kaç tane ip var? Görüldüğü gibi iki tane ipimiz var. Dolayısıyla F bir kuvvetimi nasıl buluyorum? Yüküm altmış Newton bölü yükü taşıyan ip sayısı, kaç ipimiz var? İki ipimiz olduğu için kuvvetimiz otuz Newton'dur diyoruz. Veya arkadaşlar şöyle bir durum da var. Eğer bunu da deneyebiliriz. İkinci bir formül olarak kuvvetim eğer ipin hareket yönü arkadaşlar yukarıdan aşağıysa yükü makara sayısına bölerek de bulabiliyoruz arkadaşlar. Yüküm altmış Newton. Kaç makaramız var? İki makara olduğu için uygulanan kuvvetimiz de otuz Newton diyoruz. Arkadaşlar baktığımız zaman palangada kaç kat kuvvetten kazanç vardır? Kuvvet kazancına da bakabiliriz isterseniz. K K diyelim. Kuvvet kazancı nasıl? Yükümü kuvvete bölerek buluyorduk. Yükümüz altmış Newton. Kuvvetimiz ne kadar çıktı? otuz Newton çıktı. Dolayısıyla iki kat kuvvetten ne vardır? Kazanç vardır. Aynı oranda da arkadaşlar iki kat yoldan kaybımız olacaktır.
Evet, şimdi bir farklı çeşit palanga çeşidini gördüğüm zaman bu sefer de ipin hareket yönü aşağıdan yukarıya. Baktığımız zaman arkadaşlar yine kuvvetimiz, formülümüz aynı. Ee, bu formülü de kullanabiliriz. Mesela eğer ipin hareket yönü aşağıdan yukarıysa uygulanan kuvvet arkadaşlar yük bölü makara sayısı artı bir formülünü de bulabiliriz. Yükümün ağırlığı ne kadar? altmış Newton görüldüğü gibi. Kaç makaramız var? iki makara. bir eklediğimiz zaman üç yapar ve kuvvetim yirmi Newton oluyor arkadaşlar. Buradan kuvvetten kazancı bulduğumuz zaman kuvvet kazancımız nedir? Yüküm altmış Newton, kuvvetim yirmiden, dolayısıyla üç kat kuvvetten kazanç, aynı oranda da üç kat yoldan kayıp vardır diyoruz. Ya da arkadaşlar bu formüle hiç girmeden az önce uyguladığımız formülü uygulayabiliriz. Kuvvetimiz eşittir yük bölü yüküm altmış Newton. Şöyle yapalım. Kuvvetim eşittir yük bölü altmış Newton bölü arkadaşlar yükü taşıyan ip sayısı. Kaç ip taşıyor burada? bir, iki, üç. Böldüğümüz zaman arkadaşlar her bir kuvvetimiz burada F iki kuvvetimiz görüldüğü gibi yirmi Newton olur. Bunu listede daha iyi kullanacaksınız. Bu e, kural daha güzel diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Palangalarda kullanılan makara sayısı ve kuvvetin uygulanan yönü kuvvet kazancını etkiler arkadaşlar. Eğer e, birden fazla hareketli makara varsa palangalarda kuvvet kazancı artar ya da ipin e, aşağı doğru çekildiği zaman burada kuvvetin yönü etkilenir. Mesela şu sisteme baktığımız zaman, şu palanga sistemine baktığımız zaman arkadaşlar kuvveti aşağı çektiğim zaman yük yukarı çıktığı zaman kuvvetin hareket yönü değişmiş oluyor. Evet. Ama burada değişimi, değişmiyor kuvvetin hareket yönü. Bu sistemde e, şöyle bakalım. Kuvveti yukarı çektiğim zaman yüküm de kuvvetle beraber hareket ettiği için arkadaşlar kuvvetin hareket yönü değişmiyor. Dolayısıyla ip yukarıdan aşağıya doğru ise kuvvetin hareket yönü değişiyor. İp aşağıdan yukarı ise değişmiyor diyebiliriz. Evet, örneklerimize bakalım şimdi arkadaşlar. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsenmediği şekildeki düzenekler dengede olduğuna göre F bir, F iki ve F üç kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Bakalım arkadaşlar, formül uygulamadan da yapabiliriz. Yükümüz otuz altı Newton. Kaç ip taşıyor? iki ip. O zaman nedir arkadaşlar? on sekiz Newton'u bu ip taşır, on sekiz Newton'u bu ip taşır. Dolayısıyla F bir kuvvetimiz ne olur burada? on sekiz Newton ağırlığı olur diyoruz. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar aslında şuradan gelelim isterseniz, yukarıdan gelelim. Mesela şu ipin F ikiyi taşır. F iki diyelim. Bu da arkadaşlar F iki. Takip ettiğimiz zaman Burası da F iki. Oku takip ettiğimiz zaman bu ip de F ikiyi taşır. F'i taşır arkadaşlar. Takip ettiğimiz zaman bu da F'i taşır. Dolayısıyla şu yükü kaç ip taşıyor arkadaşlar? Şurası iki F iki olur. Şu kısmı, şu kısımda iki F iki olur. Dolayısıyla arkadaşlar aşağıda yukarı çeken kuvvetler dört F iki, aşağı doğru da otuz altı Newton'a eşit. Dolayısıyla otuz altıyı dörde böldüğümüz zaman F iki ne olur arkadaşlar? dokuz Newton olur. Şu palanga sistemine baktığımız zaman arkadaşlar isterseniz uygulayalım. Kuvvetimiz nedir? Yükümüz bölü makara sayısı diyebilirsiniz. otuz altı bölü kaç makaramız var? üç makara var. Buradan F üçte ne çıkar arkadaşlar? F üçte on iki Newton çıkar. Dolayısıyla kuvvetleri büyükten küçüğe doğru sıraladığımız zaman F bir büyüktür, <clears throat> F üç büyüktür, F iki. Burada e, bu şekilde de uygulayabiliriz. Formülü de yapabiliriz. Veya şurada e, yükü taşıyan ip sayısını da bölebilirsiniz. otuz altıyı arkadaşlar üçe böldüğümüz zaman on iki. Bu ip on ikiyi taşır ve F üç de burada on iki Newton olur diyoruz. Dolayısıyla cevabımız F bir büyüktür, F üç büyüktür, F ikidir diyoruz. Evet, B seçeneği. Şimdi arkadaşlar e, palangalarda daima kuvvetten kazanç vardır. Neden daima kuvvetten kazanç vardır? Çünkü içerisinde hareketli makara kuvvet kazancını artırıyor. Arkadaşlar bir makara düzeninde hareketli makara varsa zaten o zaman kuvvetten kazanç olduğunu söylüyoruz. Ne kadar fazla hareketli makaramız varsa o kadar kuvvetten kazanç fazla olur. Zaten şu o örnekte görüldüğü gibi yukarıdaki iki makaramız sabit makaradır. Aşağıda gördüğümüz iki makara ip vasıtasıyla yüke bağlı olduğu için hareketli makaradır diyoruz. Evet, makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsendiği aşağıdaki düzeneklerde yüz yirmi Newton ağırlığındaki yükleri dengeleyen kuvvetleri biz arkadaşlar ne yapalım? Şimdi bulalım. Evet. Şöyle arkadaşlar, formüle hiç girmeyeceğim ben sizlerle burada. yüz yirmi Newton'u kaç ip taşıyor burada arkadaşlar? iki ip taşıyor. Her ip altmış Newton'u taşır. Bu ip altmış Newton'u taşıdığı için sabit makarada yük kuvvete eşittir. F bir burada ne olur arkadaşlar? altmış Newton'umuz olur diyoruz. Ve bu şekilde yapılıyor. Burada yüz yirmi Newton'u kaç ip taşıyor? iki ip taşıyor. Her bir ipimiz altmış Newton'u taşır. Arkadaşlar burada da altmış Newton iki ip taşıyor. Dolayısıyla F iki ne olur? otuz Newton olur diyoruz sistemde.
Evet. Şimdi bakalım burada. yüz yirmi Newton yükümüzü kim taşıyor? İki ip taşıyor arkadaşlar. Şu yükümüzü kaç ip taşıyor? bir, iki ip taşıyor. Her bir ip altmış Newton'dur. Sabit makara olduğu için bu ip altmış Newton. Dolayısıyla burası da altmış Newton. Sabit makara arkadaşlar. Ortası şu duvara bağlı. Dolayısıyla F üçümüz ne olur? altmış Newton olur diyoruz. Buraya baktığımız zaman yüz yirmi Newton ağırlığındaki yükümüzü kaç ip taşıyor arkadaşlar? bir, iki, üç. Yukarıdan gelen ip taşımaz arkadaşlar. yüz yirmi üçe böldüğümüz zaman her bir ip kırk Newton taşıyor. F dört hangi ipten geliyor? Buradan kırk Newton taşır ve F dört ne olur? kırk Newton olur diyoruz arkadaşlar. Evet. Buna bakalım şimdi. Aynı palangada formülden de yapabiliriz arkadaşlar. Ee, formülümüz neydi? İsterseniz birinci formül yoluyla yapalım. Diğerini de normal yoluyla yapalım. Yükümüz yüz yirmi Newton'du. İp aşağıdan yukarıya geldiği zaman makara sayısı artı bir. dört makara var. Artı bir beş. yüz yirmiyi beşe böldüğümüz zaman ne olur arkadaşlar? yirmi dört Newton olur. Ya da şöyle yapalım. Burada yirmi dört Newton'dur. Şöyle arkadaşlar formülü uygulamadan yapalım isterseniz. Şu ipimiz F beş olsun. Burası F'tir. Şöyle buradan geliyor. Bu ipte ne olur arkadaşlar? F beş olsun. Görüldüğü gibi bu ipte ne oluyor? F beş takip ediyoruz. F beş sonra arkadaşlar burası da F beş. Burası kaç oluyor? üç F beş olur. üç F beş olur burada. Şu ipimiz üç F. Burası F beş. Burası da F beş. Toplam yukarı ya beş F beş ipi çekiliyor. Aşağıda yüz yirmi Newton ağırlığında yüz yirmi beşe böldüğüm zaman yine F beşimiz ne olur arkadaşlar? yirmi dört Newton olur. Şuna baktığımız zaman yine yukarıdan gelelim arkadaşlar. Şöyle şöyle baktığımız zaman arkadaşlar ipimizin ağırlığı şurası ne olsun? F altı. Biz F diyelim arkadaşlar. Takip edelim. Bu ip de F olur. Takip edelim. Bu ip de F olur. Sabit makara. Takip edelim. Bu ip de F kuvvetini taşıyor. Takip edelim. Bu da F kuvvetini taşıyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman şu ip, şu iki ipin ağırlığını taşıyor. iki F'i taşıyor. iki F altı. Şu ipi gördüğümüz zaman yukarıdaki iki ipin ağırlığını taşıyor. iki F altı. Dolayısıyla yüz yirmi Newton'u arkadaşlar, yüz yirmi Newton'u dört F taşıyor. Şöyle. Evet. yüz yirmi Newton'u arkadaşlar. yüz yirmi Newton'u aşağıda yukarıya dört ne taşıyor? F altı taşıyor. yüz yirmiyi dörde böldüğümüz zaman F altıyı biz arkadaşlar otuz Newton olarak buluyoruz. Görüldüğü gibi.
Evet. Değerli arkadaşlar, şimdi üçüncü basit makinemize yani eğik düzleme geçiyoruz. Eğik düzlem nedir arkadaşlar? Belli bir e, yer seviyesindeki bir cismi belli bir yüksekliğe çıkarmak için kullandığımız rampa sistemlerine biz ne diyoruz? Eğik düzlem diyoruz. Eğik düzlemi de arkadaşlar günlük hayatımızda birçok alanında biz eğik düzlemleri kullanıyoruz. Şöyle görüldüğü gibi mesela çok dik yamaçlarda arabaların yükseğe daha kolay çıkmaları için yollar virajlı yapılır. Mesela Uludağ'a tırmanadığımız zaman dağın etrafında yollar yapılır ki bu da arkadaşlar kuvvetten kazanç olsun diye. Veya eğik düzlem sistemiyle, rampa sistemiyle cisimleri daha az kuvvetle ne yapabiliriz? Yükseğe çıkarabiliriz arabalardan yükleri indirirken. Eğik düzlem sistemimizde arkadaşlar baktığımız zaman bir üçgenimiz var. Buna biz rampa sistemi diyoruz. Şu cismimiz P yüküdür arkadaşlar ve bu cismi yukarı çeken kuvvetimiz de F kuvvetidir. L ne oluyor arkadaşlar? Eğik düzlemin boyu oluyor ama aynı zamanda biz L'ye ne diyeceğiz? Burada kuvvet kolu diyeceğiz. Kuvvet kolu diyeceğiz. Eğik düzlemde P yük olduğunu zaten biliyoruz. H da nedir arkadaşlar? Eğik düzlemin yüksekliğidir ama aynı zamanda biz buna yük kolu diyeceğiz. Yük kolu diyeceğiz. Çünkü yükün aldığı yol H olduğu için yük koludur. E, L de kuvvetin aldığı yol olduğu için kuvvet koludur. Formülümüz her zaman aynıydı arkadaşlar. E, kuvvet çarpı kuvvet kolu arkadaşlar yük çarpı yük koludur. Pahalı filden de kodlayabilirsiniz siz. Eğik düzlemde her zaman, yani bu dik üçgende hipotenüs olduğu için L her zaman L H'tan büyüktür arkadaşlar. Dolayısıyla L neydi? Kuvvet koluydu. H da yük koluydu. Her zaman kuvvet kolu yük kolundan büyük olduğu için kuvvetten ne vardır? Kazanç vardır. Yoldan kayıp vardır diyoruz eğik düzlemlerde. Eğik düzlemlerde bu dikkat çok önemli arkadaşlar. Daima kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Eğik düzlemlerde kuvvet kazancını artırmak için ne yapacağız arkadaşlar? Şu sistemde hemen bir bakalım kuvvet kazancını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Kuvvet kazancını biz eğik düzlemlerde kuvvet kolunu yük koluna bölerek buluyoruz. Eğer bizler L'yi yani yük kolunu pardon kuvvet kolunu artırırsak, yani eğik düzlemin boyunu uzaltırsak kuvvet kazancımız artar. Dolayısıyla uygulamamız gereken kuvvetimiz küçülür. Payda kısmında da arkadaşlar yük kolunu yani yüksekliği biz azaltırsak kuvvet kazancımız artacaktır. Dolayısıyla bu yükü daha az bir kuvvetle yukarı çıkaracağızdır. Bu da önemlidir arkadaşlar. Ee, eğik düzlemin uzunluğunu artırmalıyız kuvvet kazancını artırmak için ya da yüksekliğini azaltmalıyız diyoruz. Bir örneğimiz var. Sürtünmelerin önemsenmediği yandaki düzeneklerde yükler uygulanan kuvvetlerle dengelenmiştir. Buna göre F bir, F iki ve F üç kuvvetler arasındaki ilişki nedir diyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar sisteme baktığımız zaman Birinci ve ikinci sisteme baktığım zaman yüksekleri aynı mı? H yüksekliği evet. Ama burada arkadaşlar birincisinin uzunluğu beş L, diğerininkisi dört L. Dolayısıyla kuvvet kolu artarsa kuvvetim küçülür. Kuvvet kolu küçüldüğü için kuvvetim artar. Dolayısıyla burada F bir kuvvetim F iki kuvvetimden büyük olur. Şimdi birinci ile üçüncüye baktığımız zaman arkadaşlar burada boyları aynı. Eğik düzlemde dört L ama yükseklikleri farklı. Bunun eğik düzleminin üçüncünün üç H, bunun H. Dolayısıyla yükseklik artarsa kuvvetim daha büyük olur arkadaşlar. Kuvvet kazancı küçülür. Yani bu cismi yukarı çıkarmak için arkadaşlar daha fazla kuvvet uygularım. F üç kuvvetimin de F iki, F birden büyük olduğunu görüyoruz. Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar D seçeneğinin olduğunu gözlemliyoruz. Evet, birlikte çözelim. Bakalım arkadaşlar. Murat içi dolu kolileri bir kalasın üzerinde iterek kamyona yüklüyor. Buna göre aşağıdaki işlemler yapıldığında Murat'ın kolilere uygulayacağı kuvvetin nasıl değiştiği ile ilgili tabloyu doldurunuz. Şimdi koli itmek yerine kucağında taşımalı. Arkadaşlar şimdi e, uygulayacağı kuvvetin nasıl değiştiği ile ilgili, dolayısıyla koliyi itmek yerine koliyi burada iterken bir rampa sistemi eğik düzlem kullanmıştır. Kuvvetten kazanç vardır. Daha az kuvvet uygular. Ama koliyi itmek yerine kucağında taşırsa kuvvet ne olur? Artar arkadaşlar. Evet, artar. Daha uzun bir kalas kullanmalı. Daha uzun bir kalas kullanırsa ne olur? L uzamış olur. Dolayısıyla kuvvet kolu uzadığı için kuvvetim de azalmış olur. Kolilerin içini daha da doldurmalı. Kolilerin içerisini doldurduğu zaman ne olur arkadaşlar? Yük daha da artacağı için ne olacak? Uygulanan kuvvetim de artmış olur diyoruz. Evet. iki. Sürtünmelerin önemsenmediği eğik düzlemlerde yükleri sabit hızla çeken kuvvetlerin büyüklüklerini ve sistemlerin kuvvet kazançlarını bulalım. Formülümüz neydi arkadaşlar? Pahalı değil. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu idi diyoruz biz burada. Formülümüzü uygulayabiliriz arkadaşlar. F bir çarpı e, eğik düzlemin boyu dört metre, yüküm seksen Newton çarpı iki metre. yüz altmış dörde böldüğüm zaman F bir kuvveti ne olur arkadaşlar? kırk Newton çıkar. Kuvvet kazancını bulalım. Kuvvet kazancını iki yöntemle bulabiliriz. Yükü kuvvete bölebiliriz. sekseni kırka böldüğüm zaman iki çıkar. Ya da eğik düzlemin boyunu arkadaşlar boyunu yüksekliğe böleceğiz. dördü ikiye böldüğüm zaman her halükarda iki çıkar diyoruz. Burada baktığımız zaman yine formülü uyguladığımız zaman kuvvetimi bilmiyorum. F iki kuvvetim çarpı kuvvet kolu on iki metre, yüküm yüz yirmi Newton, e, yüksekliğimde yük kolumda üç arkadaşlar. Böldü sadeleştirdiğimiz zaman burada F iki kuvvetimin otuz Newton olduğunu görüyorum. Dolayısıyla <coughs> kuvvet kazancı yüz yirmiyi otuza bölelim ya da L'yi H'a bölelim, on iki üçe bölelim, dört kat olduğunu görüyoruz.
Evet. Aşağıdaki eğik düzlemlerde sağlanan kuvvet kazançları arasındaki ilişkiyi yazınız. Arkadaşlar burada yük kuvvet vermemiş. Kuvvet kazancını hemen burada L'yi H'a böleceğiz. Biliyorsunuz kuvvet kolunu yük koluna böleceğiz. Burada dört L bölü H. L bölü H'ı bir olarak kabul edersek burada kuvvet kazancımız dört diyebiliriz. Burada dört L bölü iki H arkadaşlar böldüğümüz zaman bu da kuvvet kazancı iki olur. Dolayısıyla burada da iki L bölü H yaptığımız zaman L bölü H'ı bir kabul edersek iki. Dolayısıyla kuvvet kazançları arasında birincinin kuvvet kazancı büyüktür. iki eşittir üç diyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi diğer bir eğik düzlemimize geçiyoruz. Pardon. Diğer bir basit makinemize geçiyoruz. Çıkrık. Çıkrığın tanımı nedir arkadaşlar? Dönme eksenleri aynı. Yani aynı eksen etrafında dönüyor. Yalnız yarıçap uzunlukları farklı, iç içe geçmiş iki silindirden oluşan basit makinelere biz ne diyoruz? Çıkrık diyoruz. Çıkrık da arkadaşlar genellikle, genellikle içerideki silindire ne yapılıyor arkadaşlar? Görüldüğü gibi yüküm asılıyor. İçteki silindire yüküm asılıyor. Ee, bu silindire perçinli kola da kuvvet uyguluyor. Görüldüğü gibi de kuvvet uyguluyor. Çıkrıkta iki farklı görüntü var. Bu önden görüntüsü arkadaşlar. Şu görüntü önden, şu da e, yandan görüntüsüdür. Şurayı aslında biz ne yapabiliriz? Destek yapabiliriz. Şurayı uzatabiliriz. Küçük R koruz ve tam ortasında şurası destek olabilir. Arkadaşlar çıkrıkta her zaman e, burada yükün bağlı olduğu silindire ne diyoruz? Yük kolu diyoruz arkadaşlar. Yük koludur. Yani içteki silindir arkadaşlar yük koludur. Yani yükün e, bağlı olunduğu, ipin bağlı olunduğu silindirin yarıçapı yük koludur. Büyük R'de arkadaşlar burada ne oluyor? Kuvvet kolu oluyor. Kuvvet, kuvvet kolu oluyor. Her zaman arkadaşlar görüldüğü gibi iki tane daire var. İçteki silindirin yarıçapı küçük R görüldüğü gibi ama dıştaki silindirin yarıçapı büyük R. Dolayısıyla çıkrıkta her zaman büyük R küçük R'den büyük olduğu için büyük R'de kuvvet kolu, küçük R'de yük kolundan büyük olduğu için daima ne vardır? Kuvvetten kazanç vardır. Her zaman ne sağlar? Arkadaşlar kuvvet kolu yük kolundan büyük olduğu için kuvvetten ne var? Kazanç sağlar diyoruz çıkrığımızda. Dediğimiz gibi çıkrıkta da bir denge şartı var. Yükle kuvvet arasında bir ilişki var. Neydi? Uygulanan kuvvetimiz F idi. Çekilen yükümüz P idi. Kuvvet kolu büyük silindirin uygulanan kolu arkadaşlar. Yük kolu da ipin bağlı olduğu içteki silindirin yarı çapıdır. Her zaman sistemimiz şudur arkadaşlar. Kuvvet çarpı kuvvet kolu büyük R eşittir. Yük çarpı yük kolu küçük R bağıntısı çıkrıkta da geçerlidir diyoruz.
Günlük hayatımızda çıkrığı birçok yerde kullanabiliriz arkadaşlar. Kuyuda su çekmek için kullanırız. Tornavidada biz çıkrığı kullanırız. Kapı anahtarında ve araba anahtarında çıkrığı kullanırız. Kahve değirmeninde çıkrığı kullanabiliriz diyoruz arkadaşlar. Evet. Birlikte çözelim. Birlikte çözmeden önce şurada önemli bir nokta vardı arkadaşlar. Onu da ben size söyleyeyim ki önemli. Bu noktada belki sınavlarda çıkarsa karşımıza azından kaçırmayalım diyoruz. Şöyle arkadaşlar, burada kuvvet kolu bir tur atarsa e, yani silindirin, ipin, kovanın yani yükün bağlı olunduğu silindir de bir tur atar. Çünkü ikisi de aynı merkezde, ortak merkeze bağlı olduğu için bu önemli. Bir tur çevirdiğimiz zaman içteki silindir de bir tur atar. Dolayısıyla yükün yükselme miktarı her zaman nedir arkadaşlar? Yükselme miktarı tur sayısı çarpı tur sayısı ne kadar tur atıyorsa çarpı içteki silindirin çevresi. Çünkü bu yük ne kadar yükselir arkadaşlar? İçteki silindirin çevresi kadar. Yani iki pi r kadar yükselir. Bunları da çıkan sorularda karşımıza çözebiliriz diyoruz. Evet. Yük, yün sarmak için kullanılan makinenin resmi yanında verilmiştir. Bu makineyle ilgili aşağıdaki soruları evet ya da hayır şeklinde cevaplayıp yanlarındaki boşluğa yazınız. Bir basit makine örneği midir? Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi hatta çıkrık prensibiyle mi çalışır? Evet, görüldüğü gibi çıkrık prensibi vardır. Çünkü kuvvet kolu uygulanmıyor. İşten kazanç sağlar mı? Hiçbir basit makinede işten kazanç yoktur dedik. Kuvvet kazancı sağlar mı? Evet. Kuvvet kolu yük kolundan büyük olduğu için kuvvet kazancı var. Daha az enerji harcanmasını sağlar mı? Arkadaşlar hiçbir basit makinede enerjiden tasarruf olmaz diyoruz.